Yedi.
Evet arkadaşlar, bir videoyu daha açıyorum size. Bir Altan'ın veletliklerini göstermek için açtım bu videoyu. Hatta ölmüştür büyük ihtimalle. Bakayım, aynen öyle, on dört saniyesi var. dokuz on bir nedir? A D C.
Ben bile yedi dokuzum lan.
Ben bir on yediye dokuzum yani, düşünün beyler. Ben size söyleyeceklerim bu kadar.
Ah siktir.
Bir Altan bir A, A geliyorum Arda. Altan olsaydı şu an izliyordu yani. Farkı öyle anlatayım ben size. Uç.
Ay gel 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 gel.
Hassiktir.
Ben de fakir.
Arda ultisi var.
Ananı sikeyim. Yiğit al gel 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 gel. Yiğit yapacak hiçbir şey yok. Kaç sen kaç, ben oyalayacağım o ipni. Yiğit al al bu kili. Ananı sikeyim. Tamam sen ölme de yeter kanka ya.
Helal kanka. İşte biz böyle oynuyoruz Arda'yla ama Altan ne yapıyor? Orada minyon kesiyor.
Oha harbiden minyon kesiyormuş.
Size bunları göstermem benim için yeterliydi. Bir videonun daha Altan'ın ifşalarıyla sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu bir seri olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ya.